Küçük Pundi'yi de yazmıştım en son. İnşallah yazıyordur, bakayım. Tamam, yazıyor. Evet arkadaşlar, çekiliş, çekiliş, çekiliş. Böyle. Boşver. Çekiliş. Bu. <laughs> Pembe olsun. Ay, geldiyseniz hoş geldiniz. Küçük Pudis aslında katılmadı. O yüzden sileceğim. Küçük tam 3 tane şey var. Pet var. Pet. Pet şeyi. Hindistan cevizi. Dinozor Van kedisi ve iki ayaklı Hindistan cevizi. Ayaklı Hindistan. Hindistan cevizi. Petleri. Evet, bekliyoruz. Ben çok ünlü birisiyim. Ve bu yüzden takipçilerim gelecek, hemen bekleyin. İki ayaklı Hindistan ve şu anda da bunlar katılanlar. Çok mutluyum şu anda yayın açıyorum. Mutluluktan ağlayacağım. Evet arkadaşlar, çekiliş yapıyoruz. Katılmak isterseniz <coughs> katılabilirsiniz. Ama istemezseniz size kalmış. Neyse. Dinozor var. Kedisi ve iki ayaklı Hindistan cevizi çekilişi. Yayınıma gelirseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, çekilişime katılabilirsiniz.
Dinozor, bal kedisi ve iki ayaklı Hindistan cevizi çekilişi var. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Ya bir dolun bir. Adamların yayınları tutuyor. Benimki tutmuyor. Allah kahretsin. Kendimi de mi eklesem? Çünkü kimse gelmiyor. Ah. İki ayaklı Hindistan cevizi. Bla bla. Şimdi şartları falan yapmaya çok üşeneceğim. Bu yüzden yapmayacağım. Yahu bir mod da yok. Telefonu kırdım yanlışlıkla. Dubai çikolatasıyla çekiliş. Dubai çikolatası var. Bakın yani. Dubai çikolatası var. Dubai çikolatası var. Bence gelin. Yayındayım arkadaşlar maalesef. Sırf çok isteniyor diye.
I bite at the hand that feeds me. Face that eats me. Some kind of animal, animal, animal.
Oluyor ve ne yazıyor? Arkadaşlar çok ve arkadaşlar profilleri beyaz renk yapalım. Ben de birazdan beyaz renk yapacağım profilimi. Arkadaşlar şu çekilişe katılırım. Kimse katılmıyor. Bak ağlayacağım. Ne? Şimdi bir arkadaşı telefon selam gözükür, ben bakayım. Bu benim Snapchat'im. Aa, birisi geldi. Yüzüm gözüktü, yüzüm gözüktü.
Gidecek şimdi ya. Gene. Az kalsın şeyim gözüküyordu. Yüzüm gözüküyordu. VT yapıyor musun? Şu an yapmıyorum. Şu anlık yapmıyorum. Çünkü şu anda YouTube'a giremiyorum. Snapchat'e girme aklının ben ta. Şu an boş ver. Boş ver. Messi. Ekliyorum Messi. Şeyini söyler misin? Kodunu söyler misin Messi? Söyler misin kodunu? Elena. Çarp. Gözde. Şimdi Çınar. Tamam arkadaşım, ekledik. Ekledim. Ekledim arkadaşım. Lan chat gözükmüyor. Chat'e ne oldu? Chat'e ne oldu? Allah kahretmesin ya. Başka bir telefondan gireceğim chat'e. Bekleyin. Bekleyin.
Şimdi chat gözükmüyor, Allah kahretsin. Şimdi chat gözükmüyor, Allah kahretsin. Ebrar dedim. Ebrar. Ne yazdım. Ne yazdım. Tövbe. Bir saniye. Yayın gitti. Yakında mı? Yakında mı? Emin. Bekle yazayım. Emin. Bekle yazayım. Emin. Bekle yazayım. Okey. Al yazdım. Al yazdım. Yazdım arkadaşım. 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 Al yazdım. Yazdım arkadaşım.
Dur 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 dur. Başlatayım mı?
Başlatayım mı?
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Bir saniye.
Başlıyoruz.
Bir saniye. Gulu gulu gulluk. Gulu gulu gulluk. Bıcı babci, bıcı senda. Çıkanlar
Bıcı babci, bıcı senda.
siliniyor.
Çıkanlar siliniyor. Çıkanlar siliniyor. Çıkanlar siliniyor.
Evet, şimdi devam ediyorum. Çok az kişi kaldı.
Evet, şimdi devam ediyorum.
Çok az kişi kaldı.
Çok az kişi kaldı.
Kim çıkmıştı? Adam çıktı galiba.
Çok az kişi kaldı. Çok az kişi kaldı.
Kim çıkmıştı? Adam çıktı galiba.
Çok az kişi kaldı.
Ay dur, parmağım neydi? Dur. Parmağım neydi?
Ay dur, parmağım neydi?
Dur.
Parmağım neydi? Parmağım neydi?
Neyse arkadaşlar. Devam.
Parmağım neydi? Parmağım neydi?
Neyse arkadaşlar. Devam.
Parmağım neydi?
Neyse. Aa!
Devam.
Şimdi ya parmağım değiyor hep. Şimdi ya parmağım değiyor hep. Neyse devam edelim. Ya parmağım değiyor hep. Neyse devam edelim. Ya parmağım değiyor hep. Neyse devam edelim. Son 3 kişi kazandı. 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 Son 3 kişi kazandı.
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi PKX'ye gireceğim. Chat açık değil.
Burada gözüküyor arkadaşlar. Oyuncuk demedim, o kadar da abartmayın da birincisi. Burada gözüküyor, boş yapmayın. Burada var. Burada benim kanıtım var. Burada benim kanıtım var.
Burada gözüküyor.
Burada gözüküyor.
Şöyle mesela bir göstereyim.
Şöyle mesela bir göstereyim.
Pislik diyor bir de utanmadan yani. Şöyle göstereyim.
Şöyle göstereyim.
Kız ne yapıyorsun burada?
Baba!